Herkese selamlar, sevgiler. Tekrar karşınızdayım. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tarifiniz, tariflerle yine karşınızdayım. Elmalı kurabiye yapıyoruz bugün. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Şık bir e, şekil vermeye çalışacağım sizler için. Hemen malzemelerine geçiyorum. Şöyle bir paket sana yağım var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı pudra şekeri. Bir çay bardağı nişasta. Bir adet yumurta. Şöyle iki yemek kaşığı dolu dolu, çok sulu olmayan yerinden yoğurdum var. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyam var. Ve dört buçuk su bardağı un var ama gerektiğinde ekleme ya da azaltma yapacağız. Duruma göre biliyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi. Ben zaten açıklamalar bölümünde mutlaka bunları tekrardan ayarlayıp yazıyorum arkadaşlar. İç harcına geçeyim hemen. Ben şöyle kırmızı elmalarımı soydum. Kırmızıydı bunlar. Tatlı kırmızı elma seçerseniz daha güzel, daha lezzetli olur. üç adet orta boy elmam var. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay bardağı şeker, bir su bardağına yakın şöyle fındık ya da cevizim var. İkisini de tercih edebilirsiniz. İlk önce iç harcıma başlayacağım çünkü iç harcımın soğuması lazım. Şöyle yaklaştırayım. Hemen iç harcımızı, elmalarımı rendelemekle başlıyorum arkadaşlar. Ben elmalarımı rendeleyeyim, tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben elmalarımı rendeledim. Altını açtım. Elmalarımın güzelce pişmesi lazım. Bu esnada sulanması için şekerimi ekliyorum. Ceviz ve tarçını çıkmaya yakın ekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü tarçın e, baştan atarsak tadı acılaşır. E, hem böyle kokusu da gider. Son zaman atalım ki kokusu kalsın, tadı acılaşmasın. Aynı şekilde cevizimiz de öyle. Hemen ilk başta atarsak yanar. Birazcık elmalarımız piştikten sonra çıkmaya yakın fındık ya da cevizimiz artık ne kullanacaksak onu atacağız ve tarçınımızı atacağız. Bir kere şöyle bir karıştırıp kapatacağız. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Mutlaka tavsiye ederim hepinize. Pastanelerden alanlar bilirler. Ee, çok lezzetli oluyor ama en, en iyisi, en güzeli her zaman evde yapmamızdır. Doğal yapmamızdır. Eğer imkanımız varsa, işimiz gücümüz yoksa evimizde çocuklarımıza bunları yapıp servis edelim. Ya da e, misafir geleceği zaman da çok bir, e, şık bir sunum yapacağım size bugün. Güzel bir değişik bir şekil vereceğiz. Misafir geldiği zaman da çok güzel hani e, şık bir sunumla e, çayın yanına servis edebileceğimiz bir e, kurabiye bu.
Şimdi içine kattığım mesela nişasta. Onların püf noktasını söyleyeyim bu aşamada arkadaşlar. Nişasta e, böyle biraz daha gevrek olmasını sağlıyor. Kurabiyenin içine çok az miktarda mutlaka atın. Bakın sulandı bu arada elmam. Bu suyunu çekeceği kadar pişmesi lazım. E, pudra şekeri e, ve nişasta e, özellikle kurabiyelerin biraz daha hani kıyır kıyır seviyorsanız o şekil e, kıyırlık yani veriyor kurabiyeye. O yüzden bütün e, hemen hemen ben e, şeylerime, e, kurabiyelerime kullanırım. Az miktarda da olsa. Evet. Evet arkadaşlar, bakın elmalarım pişti, suyunu çekti. Bu esnada hemen fındığını ekliyorum. Tarçınını ekliyorum. Ve altını kıstım sonuna kadar. Çok az bir dakika falan şöyle bir bununla beraber kavuruyorum. Fındıkları kavurursak güzel bir koku oluşuyor biliyorsunuz. Mis gibi koktu tarçınım şu anda. Keşke kokusunu da size iletebilsem. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin bu tarifimi. Ve deneyip tarifiniz çok güzel tuttu ya da tarif olmadı, bir yerde bir eksiklik var, bir şey var diye bana yorumlarınızı yazarsınız. Ben çok sevinirim, çok mutlu olurum. Çünkü yapılan, paylaştığım şeyin beğenilmesi ya da ne bileyim hani bir sorunla karşılaştığı zaman benim ona çözüm bulabilmem benim çok hoşuma gidiyor. Genelde çevremde paylaşırım. Hani bu şekilde yaptım, şu şekilde yaptım. Yani şimdi buradan da paylaşıyorum, birçok insana paylaşıyorum ve mutlaka denendiği zaman yorum yaparsanız hani tarifiniz tuttu gerçekten derseniz çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz, emin olun. Evet. Ben biraz böyle iri bıraktım bu arada fındıklarımı. Ağza böyle birazcık kıtırlık gelsin istiyorum. Siz toz şeklinde de çekebilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış bir şey. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi altını kapattığım gibi bunu şöyle geniş bir tabağa almam lazım ki çabucak soğuması için. Çünkü hemen bu arada kurabiyemin hamuruna geçiş yapacağım. Evet. İç harcımız şu anda hazır. Şöyle bir yaydım. Mis gibi kokuyor. Şimdi hamuruna geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce margarini kabımın içine koydum. Oda ısısında yumuşamış bir margarinim var. Şimdi üstüne pudra şekerimi koydum.
Bir adet yumurtamı ekleyeceğim. Yumurtamı önceden yıkadım. O yüzden tekrar ellerimi yıkamıyorum. Onu da belirteyim. Şimdi birazcık şöyle bir yağımı da ekledikten sonra bu aşamada ilk önce bunları bir krema şekline gelene kadar birazcık şöyle bir yoğurmak istiyorum. Şöyle bir yağ iyicene özleşsin arkadaşlar. Şimdi ben bu tariflerle iki tepsi kurabiye çıkartacağım. E, bereketli bir hamur olacak. Siz dersiniz ki bana iki tepsi çok. Bunları yarı yarıya yapabilirsiniz. Margarini yarım paket yapın. Sıvı yağını yarım çay bardağı yapın mesela. E, pudra şekerini de aynı şekilde. Zaten pudra şekerini ben tatlı sevdiğim için biraz fazla attım. Normalde tarifinde bu kadar fazla değil. Onu da söyleyeyim. E, pudra şekerini de baya baya azaltabilirsiniz. Çünkü iç harcınız da var biliyorsunuz tatlı olarak. Ve üstüne de en son yine pudra şekeriyle e, bir serpiştirme yapacağız. O da birazcık tat verecektir. Çok fazla tatlı sevmiyorum derseniz biraz pudra şekerini azaltın. Dediğim gibi bütün malzemeleri yarı yarıya düşürerek yine bu hamuru elde edersiniz. Bir tepsilik e, bir e, kurabiyeniz olmuş olur. Sana yağınızı oldukça yumuşak yapmaya çalışın arkadaşlar. Bakın birazcık benimkisi hafif bir katı kalmış. O yüzden beni uğraştırıyor. <clears throat> İyicene böyle krema haline gelene kadar yoğrulması lazım. Şimdi yavaş yavaş yoğurdumu ekliyorum bu esnada. Yavaş yavaş biraz da onunla şöyle bir harmanlayayım. Evet. Şimdi kurabiyeme nişastamı ekledim ilk önce. Daha sonra unumdan artık bayağı bir ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilyamı ekliyorum. Eğer bunların yarısını yapacaksınız arkadaşlar, kabartma tozunu o kadar fazla katmayın. Yarım paketini katın. Çünkü çok fazla kabarırsa e, bu malzemelerin yarısıyla güzel olmaz. Şekil vermede zorlanırsınız. Fazla kabarır hamurunuz. Bakın hemen içinde sana yağı olduğu için unu yuttu. Ben bir hamurumu toparlayayım. Arkadaşlar hamurum toplandı. dört buçuk su bardağı un dedim ama yarım su bardağı daha ekledim. Ve böylelikle beş su bardağı un yapmış oldu. Onu da belirteyim. Yine açıklamalar bölümüne yazacağım hepsini. Bakın ele yapışmayan ama çok yumuşak, çok güzel bir hamurum var.
Eğer kurabiyelerimiz kıyır kıyır olsun istiyorsanız, katı olmasın istiyorsanız hamurunuzu çok sert bırakmamaya çalışın arkadaşlar. Ama ele de böyle yapışmayacak. Onun ortasını ayarlamak lazım. Şimdi kurabiye, kurabiye hamurunu söyleyemedim, pardon. Ee, çok fazla yoğurmaya gelmez. Yani çok yoğurdukça yağı ortaya çıkar ve şekil veremezsiniz. Ama tabii toparlayacaksınız birazcık. Daha sonra işleme geçebiliriz. Şimdi ben şöyle ceviz kadar diyelim, klasik bir yuvarlaklık aldım elime. Güzelce yuvarlıyorum. Şimdi şöyle bir az bir şey yapışmasın diye un ekledim. Evet. Şöyle bir açıyorum. Evet. Açtım. Şöyle yapışmadığından emin olalım. Açtıktan sonra içine harcımdan şöyle bir kattım arkadaşlar. Hatta katmadan yapmam lazım da şöyle bir kenara alayım. Şöyle en uca aldım. Bakın harcımı en uca aldım. Şöyle bir aparatım var. Hiç yoksa hiç sorun değil. Bıçakla da yapabilirsiniz. Şöyle şöyle çizikler elde ediyoruz. İnce ince. Çizikleri attım. Daha sonra kurabiyemi rulo şeklinde yuvarladım ve kendime döndürdüm. Şöyle bir yarım ay yaptım. Şekil bu kadar basit arkadaşlar ve bu kadar da şık. Size bunu söyleyeyim. Gerçekten piştiği zaman da aynı şekilde kalacak ve çok güzel oldu görünecek. Aynı kurabiye, e, pastane kurabiyesi şeklinde şekil verdik ve aynı onlarınki gibi tadı lezzeti olacak. Size söz veriyorum, iddia ediyorum. Deneyin, mutlaka deneyin. Bir tane daha göstereyim hemen. Şöyle hafif un serpiyorum. Biraz nazik olalım. Hamurumuz e, kurabiye hamuru olduğu için hemen parçalanabilir. O dengeyi kuralım. Yapışmadan, çok fazla da un da serpmeden, çok fazla un da serpilmez şimdi kurabiye hamuruna. Evet. Harcımdan aldım. Biraz daha alayım. Evet. Harcımdan aldım. Buraya koydum. Koymadan da çizik yapabilirsiniz. Daha rahat olur sizin için. Hatta şöyle döndüreyim bakın ben bunu. Şöyle daha iyi anlayın. Şöyle en üst noktaya kadar getirdim, uç noktaya. Kendime yönelttim. Çizikler atıyorum. Bakın uca kadar kesmiyorum. Sadece ortada bir çizikler atıyorum.
Attım. Daha sonra yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra ay şeklini verince bakın kestiğim yerler ayrılıyor. Şöyle uçlarını da kapatalım ki uçlarından iç harcım dökülmesin. Bakın bu kadar kolay, basit ve çok şık bir sunum. Böyle ben hamurlarımı yapacağım. Bir şekil daha göstereceğim size. Bakın şimdi benim böyle patates kızartırken kullandığımız bir aparatım var. Patatesleri şekilli bir şekilde doğruyor. Çoğunuz bilir bunu. Bu aparatın üstünde şekil vereceğim. Bir de öyle göstereyim. Yine bir ceviz büyüklüğünde parçamı aldım. Buraya geldim. Güzelce bastırıyorum. Şeklini alması için. Evet, bastırdığım gibi içine harcımı ekliyorum. Evet, içine harcımı koydum. Şöyle güzelce yaydım arkadaşlar. Bir ucunu aldım. Tabii bir ucunu da aldım. Şöyle. Burada birleştiriyorum. Böyle kapattım. Görebiliyorsunuz inşallah. Evet. Uçlarını kapattım. Birleştirdim. Şöyle bastırdım ve ters çeviriyorum. Şeklimiz bu arkadaşlar. Bakın çok güzel, değişik, tırtılı tırtılı bir şekil oluştu. Bunu da bu şekilde koyuyorum. Bu da ikinci şeklimiz. Nasıl arzu ederseniz. Bakın tepsiye böyle iki türlü şekil yaptım. Ben bunları bu şekilde tepsiye dizeceğim. Fırına atarken tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar bakın ben kurabiyelerimin şekillerini verdim. Tabii çoğunluk olarak şu şekilden yaptım. Diğer tepsime de şundan yapmayı birazcık düşünüyorum. Evet, bu şekli daha çok seviyorum, ay şeklini. Şimdi fırına önceden ısıttım. Bir on beş dakika önce falan yüz yetmiş yüz seksen derecede. Hemen veriyorum ve dikkatli bir şekilde pişiriyorum. Arkadaşlar kurabiyelerim fırından çıktı. Böyle bir renk olunca alın. Çok fazla kararmasın. Çok sert olmasın. Altı da bakın göstereyim. Şöyle güzelce pişti. Pembe renk olduğu anda çıkarıyoruz. Çok fazla kararmadan. Şimdi üstüne e, pudra şekeri serpeceğim. Şöyle bir elek kullanacağım. Mis gibi kokuyorlar ve çok güzel görünüşleri var. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hamurun kalitesi falan çok güzel. Bu, bu tarifle, bu ölçülerle yaparsanız çok güzel kurabiyeniz ve hamurunuz olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi bir tepsilik isterseniz yarı yarı indirin malzemeleri. Ben bu, te, e, bu malzemelerle tam iki tepsi kurabiye elde ettim.
Biz biraz kalabalık aile olduğumuz için fazla yapıyorum genelde. Bu şekilde çok güzel şık sunumuyla harika kurabiyelerim, çok lezzetli kurabiyelerim oldu. Hepinize tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle ve sağlıkla kalın arkadaşlar.